Ben Sürdürülebilir Sanat Kadın Kooperatifi'nin başkan yardımcılığını yürütüyorum. Mart ayın itibariyle bir Avrupa Birliği projesine hibe almaya hak kazandık ve bu proje kapsamında üçüncü faaliyet başlığı olarak altı tane sanatsal ileri dönüşüm atölyesi düzenledik. Bu atölyelerin katılımcılarının ürettiği eserleri de bugün burada sergiliyoruz. Biz burada bu proje kapsamında sanatın sürdürülebilir bir gelecekteki rolüne vurgu yapmak istedik. Yani sanat eserlerinin üretim, üretiminde kullanılan materyallerden tutun da hissettirdiği duygulara kadar sürdürülebilirliğe atıf yapan eserler üretmeye çalıştık. Eserlerin, eserlerin neredeyse hepsinde atıl malzemeler kullanıldı. Tabii ki bunun yanında akrilik boya gibi normal resim malzemeleri de kullanıldı. İşte kolye uçlarından püskül, dantel, C D gibi atık malzemeler kullanarak eserler ürettik bu atölyeler kapsamında. Projemizin üçüncü faaliyetinin çıktıları olarak bugün burada eserleri sergiliyoruz. Projemizin aynı zamanda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aynı zamanda bugün burada bir proje kapanış toplantısı da yapıyoruz diyebiliriz. Bu şekilde.